Çanakkale Savaşı, Türkiye tarihinde önemli bir yere sahip olmakla birlikte, bu savaşla ilgili bazı efsaneler ve abartılı hikayeler de zamanla halk anlatılarında ve popüler kültürde yer bulmuştur. Bu tür hikayeler genellikle savaştaki kahramanlıkları ve fedakarlıkları öne çıkarmak amacıyla anlatılmıştır. İşte Çanakkale Savaşı ile ilgili bazı yanlış anlamalar veya abartılı hikayeler. 1. 57. Alayın tamamının şehit olduğu iddiası. Gerçek 57. Alay, Mustafa Kemal'in size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum dediği alay olarak bilinir. Ancak alayın tamamının şehit olduğu doğru değildir. Alay büyük kayıplar vermiş olsa da hayatta kalan askerler olmuştur. Bu iddia, Türk milletinin fedakarlığını vurgulamak için abartılmıştır. 2. Çanakkale geçilmez sloganı. Gerçek, Çanakkale geçilmez ifadesi, savaşın ardından Türk halkının milli bir sloganı haline gelmiştir. Ancak Çanakkale Boğazı savaş sırasında birkaç kez geçilmiştir. Özellikle denizaltılar tarafından. Buna rağmen kara savaşlarında düşmanın hedeflerine ulaşamaması bu sloganın güçlenmesine yol açmıştır. Mermiyi kaldıran Seyit Onbaşı. Gerçek, Seyit Onbaşı, 275 kilogramlık top mermisini sırtlayıp namluya yerleştirdiği için efsaneleşmiştir. Ancak bu merminin ağırlığı teknik olarak 215-275 kilogram arasında değişmektedir ve kaldırılması insanüstü bir güç gerektirir. Bazı araştırmacılar olayın doğru olduğunu ancak anlatımın abartılmış olabileceğini öne sürer. Örneğin, merminin kısa bir mesafede yuvarlanarak taşınmış olabileceği ihtimali vardır. 4. Üstün teknolojiye sahip düşmana karşı kazanılan zafer. Gerçek, İtilaf devletleri Osmanlı ordusuna kıyasla daha gelişmiş teknolojiye sahipti, ancak Osmanlı ordusu da dönemin modern silahlarına ve savunma sistemlerine sahipti. Zafer sadece düşman teknolojisine karşı bir direniş değil, aynı zamanda coğrafyanın etkili kullanımı ve taktiksel üstünlükle kazanılmıştır. 5. Yardımcı kuvvetlerin görmezden gelinmesi. Çanakkale'de yalnızca Türkler değil, aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun diğer Müslüman unsurları, Araplar, Kürtler, Lazlar ve Alman danışmanlar da savaşmıştır. Ancak popüler anlatılarda bu katkılar genellikle göz ardı edilmiştir. 6. Hilalin altında düşman uçaklarının düşmesi. Gerçek. Halk arasında, hilalin ışığında Türk askerlerinin dua ettiği ve bu esnada bir düşman uçağının düştüğü gibi anlatılar mevcuttur.
Bu tür hikayeler, savaşın kutsal bir mücadele olduğuna dair algıyı güçlendirmeyi amaçlayan efsanelerdir ve tarihi kayıtlarla doğrulanmamıştır. Savaşın bir anda bitmesi. Gerçek, Çanakkale Savaşı, bir günlük bir çatışma gibi algılanabilir, ancak savaş toplamda yaklaşık 8,5 ay, Şubat-Kasım 1915 sürmüştür. Uzun süren siper savaşları, zorlu hava koşulları ve lojistik sıkıntılar, savaşın gerçek zorluklarını oluşturur. Bu tür efsaneler ve abartılar, Çanakkale'nin sembolik anlamını güçlendirmek ve Türk milletinin birlik duygusunu pekiştirmek için anlatılagelmiştir. Ancak bu hikayelerin yanı sıra savaşın tarihsel gerçeklerini bilmek, Çanakkale Savaşı'nın önemini daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Çanakkale mitleri, UFO hikayeleri ve saptırılan gerçekler, Çanakkale muharebelerine dair gerçek olmayan anlatı ve tarihler. Bugün bu tayin edici savaşa dair bildiklerimizden çok daha etkili ve yaygın. Çocuk askerlerden uzaylı hikayelerine, evliyalara ve anlamsız abartılara uzanan bu dev dezenformasyon sektörü, hem kökü içeride hem kökü dışarıda mihraklar tarafından yıllardır besleniyor. İnsanların inançlarını kullanarak büyütülen anlatılar bir müddet sonra resmen gerçek halini alıyor. İnsanlık tarihinin uzun bir dönemi biri bitmeden diğeri başlayan savaşlar ile devam etmiştir. Çanakkale Savaşı ise eski zamanların ilk modern savaşı ya da modern zamanların son eski savaşıdır. Neredeyse tüm İngiliz, Fransız askerleri, hatta kendi müttefikimiz Almanlar ve Avusturya Macaristan askerleri evlerine mektuplar göndermiş, günlükler tutmuş, hatıralar yazmıştır. Türk tarafında ise Çanakkale cephesinde geçen yıllarda ortaya çıkan birkaç günlük dışında, çoğu subayımızın ileri yaşlarda kaleme aldıkları hatıralar vardır. Elbette tüm bu yazılı eserler dışında cepheden eve dönen askerlerin geride bıraktıkları sözlü tarih anlatılarının çok az bir kısmı röportaj, ses kaydı, yazılı transkripsiyon olarak 50'li yıllardan önce kayıt altına alınmıştı. Bugün elimize ulaşabilen Çanakkale gazilerine ait 60 civarında ses kaydı bulunmaktadır. Onların anlattıkları gerçekler, sonradan uydurulan mitlere, efsanelere, hikayelere nazaran çok daha az bilinir. Cephede sağ kalmayı başarmış, hikayenin asıl kahramanları genellikle unutulmuş. Sonradan ortaya atılan efsane ve uydurmalar ise popüler olmuştur. İşte en meşhur Çanakkale efsaneleri ve gerçekler.
Çanakkale Savaşı'nda çocuk askerler, cepheye çocuk asker gönderildiği iddiası, konuyla ilgili yazılan tezler kitaplara rağmen Çanakkale'yi sadece ziyaret etmiş kimi ziyaretçilerin, hatta kimi konuyla ilgili tarihçilerin de en sevdiği efsanelerdendir. Hatta bir ara İstanbul'un belediyelerinden biri, kültür yayını olarak Çanakkale'de Çocuklar da Savaştı adlı bir eser dahi bastırmıştı. Bu efsanenin nasıl doğduğu yumuşak G o tam olarak bilinmese de, çıkış noktası büyük ihtimalle savaş sırasında gerçekleşen bir Alman propagandasıdır. Berliner Illustrierte Zeitung gazetesinin 22 Ağustos 1915'te çıkan Çanakkale Özel sayısının numara 34 9. sayfasında Türk ordusunun en genç çavuşu 15 yaşındaki Ali Reşat başlığıyla yayımlanan fotoğraf ve haber büyük ihtimalle efsanenin kaynağıdır. Propagandadan öte 15 Liler hikayesi, tarafı olmayan resim, yıllarca maalesef Genelkurmay dahil birçok resmi ve sivil kuruluş tarafından ciddiye alınarak kullanılmıştır, kullanılmaktadır. Bu meseleyi tetikleyen bir diğer konu da, Anadolu'da sıklıkla çalınıp söylenen ve esasen bir ağıt olan 15'liler türküsüdür. Türküde bahsi geçen 15'lileri, 15 yaşında cepheye giden askerler olarak algılamak herkesin hoşuna gitmiştir. Oysaki durum çok farklıdır. 12 Mayıs 1914 tarihinde çıkarılan Geçici Askeri Yükümlülükler Kanunu'na göre, o dönemde 21 yaşındakilerin askere alındığı görülmektedir. 3 Ağustos 1914 tarihinden sonra ise tahsilli olanlardan veya tahsili devam edenlerden 1887 ile 1894, 21 ile 28 yaş arası yaşta olanların silah altına alınması kanun ile yürürlüğe sokulmuştur. Çanakkale Savaşı'nın sonuna gelindiği 1915 sonunda ise silah altına alınacakların yaşı 18'e düşürülmüştür. Meşhur türküde geçen 15'liler, 15 yaşındaki gençleri değil, 1315-1897 doğumluları işaret etmektedir ki, bu da onların 18 yaşında silah altına alındığına işaret eder. Çanakkale'de savaşan lise öğrencileri olarak yayınlarda sıkça kullanılan bu kare, 1920'li yıllara ait bir geçit törenini gösteriyor. Birçoğumuzun bildiği üzere o dönemde Osmanlı Rumi takvim kullanıyordu. Yani türküde geçen 15'liler, 15 yaşındaki gençleri değil, 1315 doğumluları işaret etmektedir ki, bu da onların 18 yaşında silah altına alındığına işaret eder. Bu efsaneyi ateşleyen elbette yalnızca bunlar değildi. Diğer taraftan sonraki yıllarda Osmanlı askeri eğitim sisteminde mevcut ilkokul, ortaokul ve liselerde eğitim gören öğrencilerin tören kıyafetli resimleri, Çanakkale'de savaşan lise öğrencileri olarak sıkça kullanılmıştır. Hatta Cumhuriyet'in erken yıllarında askeri okullarda eğitim gören öğrencileri gösteren fotoğraflarda Çanakkale'de çocuk askerler olarak sunulmuştur. Çanakkale'de çocuk asker yoktur. Bu tür yalanlara ise hiç ihtiyacımız yoktur.
251 bin şehit verdik efsanesi. Öncelikle muharebedeki kayıpların cephede hayatını kaybedenler olarak görünmemesi gerektiğini söyleyelim. Bugün kayıp olarak ifade edilen zayiat kelimesinin karşılığı savaş dışı kalandır. Dolayısıyla verilen rakamlar şehit sayısını değil, muharebelerin sonunda hesaplanan kayıp, zayiat miktarıdır ve bunlar şehitlerin yanı sıra yaralıları, akıbeti belirsiz olanları ve esirleri kapsar. Çanakkale cephesi için Genelkurmay Başkanlığı'nın gösterdiği resmi kayıp miktarı şu şekilde güncellenmiştir: 86.692 şehit, 164.617 yaralı, toplam 251.309 kişi. Türk asker hekimliği tarihini yazan Doktor Kemal Özbay'a göre 1915'te Çanakkale cephesinde yaralanıp tedavileri devam etmekte olan askerlerden bir kısmı daha sonra kaldırıldıkları çeşitli hastanelerde şehit olmuştur. Onun tespitlerine göre toplam şehit sayısı 100.000 dolaylarındadır. Görülen şudur ki, toplam zayiatı birileri hep şehit sayısı olarak göstererek yaygınlaştırmıştır. Çanakkale ile ilgili duygu sömürüsü yapan bu efsane için kaynak gösterilen 15 Haziran 1917 tarihli 43. Piyade Alayı 1. Tabur 1. Bölük Yemek Listesidir. Bu liste 1917 yılına ve Irak cephesine ait olmasına rağmen birileri tarafından Çanakkale Savaşı'ndaki iaşe listesi diye tanıtılmış ve meşhur olmuştur. Alanda kılavuzluk ya da rehberlik yapanların ellerinde dolaştırdığı, dahası milyonlarca kişinin izlediği dizilerde ajitasyon için kullanılan bir listedir. Çanakkale'deki açlık meselesi. Çanakkale ile ilgili duygu sömürüsü yapan bu efsane için kaynak gösterilen 15 Haziran 1917 tarihli 43. Piyade Alayı 1. Tabur 1. Bölük Yemek Listesidir. Bu liste 1917 yılına ve Irak cephesine ait olmasına rağmen birileri tarafından Çanakkale Savaşı'ndaki iaşe listesi diye tanıtılmış ve meşhur olmuştur. Alanda kılavuzluk ya da rehberlik yapanların ellerinde dolaştırdığı, dahası milyonlarca kişinin izlediği dizilerde ajitasyon için kullanılan bir listedir. Çanakkale cephesi, daha önce yukarıda belirttiğimiz üzere 9 Ocak 1916'da kapanmıştı. Daha önce Hashtag Tarih Dergisi'nin 2017 Nisan sayısında günlüğünden kesitler vererek hikayesini anlattığımız Mehmet Raşid Moralı, günlüğünde limonatadan kahveye, taze peynirden sıcak kakaoya kadar birçok yiyeceğe ulaşabildiklerini yazmıştır. Her şey bir yana birçok subay, hatta meşhur 27. Alay Komutanı Yarbay Şefik Aker Bey dahi hatıralarında konserve çorbanın birçok yemekte verildiğinden bahseder.
Ayrıca Çanakkale cephesinin iaşesinin eksik olmaması için İzmir'de konserve fabrikası da kurulmuştur. Şefik Bey'in bahsettiği çorbalar ve diğer konserv ürünler bu fabrikada üretilmiştir. Yine belgelere göre zaman zaman günde 250 gr et ve her gün 800 gr ekmek verilebiliyordu. Bazı taarruz anlarında aksilikler olsa da, ilerideki ateş hattına muharebe devam ettiği için yemekler geç verilse de, erzak ve iaşe konularında sorun yaşanmamıştır. 5. Ordunun ikmal ve lojistiğinden mesul menzil müfettişliğinde görev yapan, sonradan profesör olan Abdülkadir Numarayan da hatıralarında askerlere iskorbüt gibi çeşitli hastalıklarının önüne geçilebilmesi için taze sebzelerden salatalar yedirildiğini belirtir. Hatta bölgede yetişen kuzu kulağının da askerlere toplatılarak salatalara katılması veya sade yenilmesi talimatı verildiğini ifade eder. Öte yandan 5. Ordu Menzil Müfettişliği'nin raporlarında, Çanakkale cephesindeki askerler için Muğla'da taze ıspanak, Aydın'da meyve sebze yetiştirildiğini, Bida, Lapseki, Gelibolu ve civarındaki hayvan ağıllarının sürekli 40 bin baş hayvan ile depolandığını, etlerinin de sürekli Gelibolu Yarımadası'na sevk edildiğini anlıyoruz. Türk tarafı Gelibolu'da iç kesimlerde konuşlandığı ve kendi ana toprakları üzerinde bir cephe olduğu için taze ve içilebilir su kaynaklarına da sahipti. İtilaf askerleri ise deniz kıyısında hatlarını kurmak zorunda olduğu için, zaman zaman deniz suyunun tatlı suya çevrilmesiyle ancak içme suyuna sahip olabiliyordu ki bu suyun nedenli berbat olduğunu hemen her itilaf askerinin günlüğünden okumak mümkün. Diğer taraftan, yine itilaf askerleri sürekli diş kıran bisküviler, berbat sığır bifteği konservesi, kötü reçeller ile hayatını idame ettirdiğinden ve taze ürünlerle beslenemediğinden iaşe açısından Türk tarafındaki askerlerden daha kötü koşullarda muharebe etmişlerdir. Seyit attı, gemi battı. Çanakkale'de harp sahasını ve şehitlikleri gezmek isteyenlerin en gencinden en yaşlısına kadar hemen hepsi muhakkak Seyit Onbaşı'nın adını anar ve görev yaptığı Mecidiye tabyasını ve hemen kıyıdaki top mermisini kaldırırken tasvir edilmiş heykelini görmek ister. Seyit Onbaşı aslında bir ikmal eriydi ve görevi yalnızca top atışlarının devam edebilmesi için cephane sağlamaktı. Bir tabyada bulunan topun doğru bir şekilde ve seri olarak çalışabilmesi için 20 ile 28 arasında görevli askere ihtiyaç vardır. Bu askerlerin bir kısmı cephaneyi sağlamak üzere çalışır. Bir kısmı da topun teknik mekanizmasından sorumlu ustalar ve atış için gerekli açı ve hesaplamaları yapan subaylardır. Yani topun ateşlenmesi için teknik bilgi sahibi olan kişileri bu işte tahsilli subaylardır. Zira bu hesapları yapabilmek mühendislik düzeyinde matematik ve fizik bilgileri gerektirir.
18 Mart günü isabet alan Mecidiye tabyasındaki Seyit Onbaşı, top mermisini sırtlayarak arkadaşlarıyla birlikte vinci bozulan topa taşımıştır. Arkadaşlarıyla birlikte diyoruz. Çünkü Genelkurmay ATASE Daire Başkanlığı'nın 2015'te yayımladığı ATASE arşivinden seçilmiş Çanakkale Deniz Savaşı'na ait belgeler adlı eserde, 18 Mart günü gösterdikleri yararlılıklar nedeniyle Seyit Onbaşı ile birlikte aynı nedenden 190 ila 215 kiloluk mermileri taşımak taltif edilen başka askerler de bulunmaktadır. Elbette Seyit Onbaşı'nın bu denli öne çıkmasının asıl nedeni dönemin Harp Mecmuası'nda yayımlanan fotoğrafıydı. Yine Yüzbaşı Hilmi Bey bu durumdan hatıralarında şöyle söz eder. Bu durumu sırtlarında ve kucaklarında top taşıma, bütün millete göstermek için 18 Mart Savaşı'ndan hemen sonra o zamanki Savunma Bakanlığı'nın foto muhabirleri bataryaya gelerek Edremitli Seyit'in topa mermi çıkardığının resmini çekmişlerdi. Bu resim harp mecmualarında da vardır. Lakin sonraki yıllarda 190 kilogram ve 215 kilogram ağırlığındaki mermiler yerini 276 kilogram ağırlığındaki mermilere bırakacak ve gerçek abartılarak içi boşaltılacaktı. Halbuki bu ağırlıktaki bir mermiyi ateşleyecek yetenekte ve kalibrede top bulunmuyordu. Bu hatanın kaynağı da yine resmi çeken muhabirin topun ağırlığını yazarken 215 kilogram yerine 215 kıyı olarak yazmasıdır. Bazıları işi daha da öteye götürerek Seyit Onbaşı'nın 3 defa mermi kaldırıp tek başına topu ateşlediği ve yine tek başına Ocean zırhlısını batırdığını söyleyecek kadar efsaneyi ilerletmiştir. Oysa askeri rapor ve eldeki veriler Ocean'ın, Seyit Onbaşı'nın görev yaptığı Mecidiye tabyasının tesirli menzili dışında olduğunu gösteriyor. Bir bulut efsanesi ve UFO hikayeleri, bu efsane diğerlerine göre en sıradışı ve uluslararası olanıdır. Muharebelerden sonra İngilizler tarafından dillendirilen, sonraki yıllarda ise bir sektör halini alacak UFO hikayelerinin çıkış noktası da Çanakkale'dir. Türk tarafında Çanakkale ile ilgili evliya efsaneleri nasıl bol ve çeşitli ise, Batı'da da bir dönem UFO efsaneleri epey etkili olmuştur. Doktor Tuncay Yılmazer daha önce gelibolu'yuanlamak.com sitesinde bir makale ile olayı etraflıca anlatmıştı. Türk tarafındaki belge ve kanıtlardan yoksun olarak Nigel McCrary tarafından yazılan The Vanished Battalion adlı kitap 90'lı yılların başında epey ses getirmişti. Olay kısaca şöyledir. Çanakkale Kara Muharebelerinin ikinci evresi olarak kabul edilen 6 Ağustos 1915 tarihinde Anafartalar Limanı'na Suvla Koyu yapılan İngilizlerin 9.
Kolordusunun çıkarmaları sırasında ilk etapta istenilen hediyeler ele geçirilemeyince başka birliklerinde çıkarmaları devam etmişti. 12 Ağustos 1915 tarihinde karaya çıkan birlikler için Küçük Anafarta Sürecik bölgesine bir taarruz planladı. Bu taarruza katılacak birliklerden biri de Norfolk alayıydı. Bu alaya bağlı Sandringham bölüğü, Anafartalar Ovası'nda saldırıya geçmiş, çok bulutlu ve bulutların oldukça aşağıya indiği bir ortamda ilerleyerek gözden kaybolmuş, gerisiyle bağlantısı kopmuştu. İngiliz bölüğü Türk birliklerinin arkasına düşmüş, bir kısmı muharebede esir alınmış, bir kısmı da öldürülmüştü. Bu olaylar Türk tarafında olduğu için gizemli bir hal almış. Birlikten kimse haber alamamıştı. İngilizler savaştan sonra mütareye döneminde bu hadisenin peşine düştüler. Zira bu bölük, esas olarak kralın yazlık sarayında Sandringham görevli gönüllü askerlerden, hanedanın bizzat tanıdığı insanlardan oluşuyordu. Kral 5. George'un da arkadaşı olan birlik komutanı Yüzbaşı Frank Beck'ten haber alamayan annesi de haliyle krala başvurmuştu. İtilafın Çanakkale'deki ilk komutanı Lane Hamilton'un raporu beklendi. 6 Ocak 1916'da Hamilton, bu askerler için şu cümleleri kullanmıştı. Bu cesur ve kahraman askerler arasında Kraliyet Sandringham Malikanesi'nden askere yazılmış bir bölük asker de vardı. O zamandan beri bunların akıbetinden hiçbir haber alınamadı. Bunlar ormanlığa daldılar ve kaybolup gittiler. Bunlardan hiçbiri bir daha geriye dönmedi. Gece kaybolup gittiler. Bu ifadeler olayı açıklığa kavuşturmaktan çok daha da karmaşanın içine itmişti. Gelibolu Yarımadası'nda kurulan mezar kayıt birimine, Grave Register Unit, tayin edilen din işleri subayı Leonard Egerton Smith, kayıp Norfolkluların hikayesini şöyle anlatıyordu. Uzun süre aramalardan bir sonuç alınamadı. Daha sonra tamamen tesadüf eseri hemen hepsinin cesetleri bulundu. Görevli askerlerimizden biri muharebeler sırasında Türklerin elinde olan bölgede bugün bulunan bir çiftlikten erzak alırken çiftçinin üzerinde kolye olarak kullanılan Norfolk alay rozetini görmüş. Çiftçi bulduğu yeri gösterdikten sonra yapılan araştırmalarda 114 ceset bulundu. Bu cesetler bölgedeki Azmak mezarlığına nakledilip oraya defnedilmiştir. Her şey aslında tam açığa kavuşmuşken bu hikayeye yeniden ivme kazandıracak destek Yeni Zelanda'dan gelmişti. Hem de UFO ve gökyüzü olaylarının zirve yaptığı ve aynı zamanda Çanakkale Savaşları'nın 50. yıl dönümü olan 1965 yılında. İşte artık burada efsanenin adı konacaktı, bulut olayı. Olaylar sırasında daha güneyde, Anzak sektöründe bulunan 3 askerin noter onaylı ifadeleri. 12 Ağustos'taki bu taarruz sırasında havanın açık olmasına rağmen 250 metre uzunluğunda ve yaklaşık 60 metre eninde bir bulutun yere doğru indiğini, Norfolk taburuna mensup askerlerin bunun içine girdiğini ve kaybolduğunu beyan ediyordu. Hikayenin yarattığı sansasyon dalda dalda yayıldı ve Nigel McCurry'nin kitabından sonra 1998'de yılında BBC iç yapımı All the King's Men adlı filmle hikaye Avrupa'da daha da popüler hale geldi. Türkiye'de gösterimi nedense yasak olan bu filmde, Türklerin gerilerine düşen Norfolk askerlerini bir çiftlik evine kadar takip ettiği, burada onları sıkıştırdığı ve dışarı çıkarmak için çiftlik evini ateşe verdiği anlatılıyor. Dışarı çıkanların ise esir alınmak yerine başlarından vurularak öldürüldüğü bir katliam sahnesi canlandırılıyordu. Biz de bu efsaneyi, yani bir bulutun Norfolk askerlerini alıp götürmesi efsanesini 2002 yılında basılan ve Buket Uzuner'in yazdığı bir roman, Uzun Beyaz Bulut ile ithal etmiştik. Fakat gelin görün ki, kurgudan önce henüz tarihi gerçeklerden habersiz olanlar, bu edebiyat ürününe uhrevi bir hava katmış, ateşli bir şekilde bulutların yaratıcı tarafından gönderildiğini konuşmaya başlamışlardı. Hatta kendilerine karşı çıkanlara, hem de bunu biz değil, İngilizler söylüyor demekten geride kalmıyorlardı. Haklılardı. İşin gerçeği, Türk hatlarının gerisine düşen İngiliz askerlerinin birçoğunun hayatını kaybettiğiydi. Yaralananlar tedavi edilmiş, hatta bunlardan ikisi İstanbul'a götürülerek bakılmış ve hastanede ölmüşlerdir. Mezarları bugün Haydarpaşa'daki Commonwealth War Graves Commission alanındadır. Cephede yaşamından vazgeçip, ailelerini geride bırakıp, milleti için can feda ederek kahramanlığa adanmış hayatların sahibi şehitlerimiz ile cephede bir taraftan arkadaşlarının cesedini, bir taraftan harbin yükünü, psikolojik ağırlığını taşıyan, bir taraftan da bacağını, kolunu bırakan gazilerimize hak ettikleri değeri gösteremeyenler, efsanelere ve uydurmalara sarılır. John Kennedy şöyle demiş: "Gerçeğin en büyük düşmanı çok sıklıkla söylenen yalan değildir. Yalan kasıtlı, yapmacık ve aldatıcıdır. Fakat efsaneler kalıcı, ikna edici ve etkilidir." Norfolk taburundan Yüzbaşı Cedric Coxon'un esir düştükten sonra ailesine gönderdiği mektubun tutanağı. Mektuplar haliyle ne içerdiğini anlamak için kontrol ediliyordu. Coxon'un mektupta 12 Ağustos'ta hücum sırasında boynundan yaralandım. Etrafımızı çeviren Türk askerleri tarafından esir edildim. Hastaneden yeni çıkıp geldim diye yazdığı görülüyor solda. Norfolk alayına mensup Çavuş Allen, esir düştükten sonra verdiği ifadesinde 10 Ağustos'ta bütün alay Suvla Körfezi'nin kuzey sahiline çıktık. 12 Ağustos günü bir siper içerisinde 20 kişiydik. 17 kişi vuruldu. Üçümüz yaralandık. Siperde öylece kaldık. Beni esir ettiler, diyor.